<laughs> Kapıdan çıkıp gidiyormuşsun şu an mesela. Başlıyoruz.
Başla.
<laughs> Herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle kamp ekipmanları serimizin ikinci videosuyla birlikteyiz. İlkinde e, sizlere bir kamp bıçağı nasıl seçilir, neye göre seçilmeli, bizdeki bıçaklar ya da çakılar neler, onlardan bahsetmiştik. Ee, bugün daha çok aslında bir nevi kamp yüz bir gibi e, ilk defa kamp yapacaklar için özellikle bence çok faydalı olacak. E, çok detaylı incelemeyeceğiz ama Yalçın hani kısaca yine hem özelliklerinden bahsedip hem e, bir kampa gitmek istediğinizde mutlaka yanınızda olması gereken şeyler, hatta belki birkaç tane olsa güzel olur e, şeylerden de bahsedecek. E, sıfırdan e, kamp yapmaya başlayanlar için güzel bir video olacağını umuyoruz. Keyifli seyirler.
Ee, şimdi sözü ben alayım.
<laughs>
Ee, yine ortalama bir e, ekipman listesi çıkarmaya çalıştım.
Hı hı.
Şimdi kamp olayı da çeşit çeşit. Ee, gittiğiniz yer e, pek çok insanla beraber e, paylaşacağınız bir yer olabilir. Ortak kullanım alanları olabilir veya e, onun dışında doğada e, tek başınıza e, kamp yapıyor olabilirsiniz.
Hı hı.
Yani bunların ortak noktasını bulmaya çalıştım. E, temel şeyleri özellikle göz önünde bulundurmaya çalıştım. E, ona göre bir e, ekipman listesi çıktı. Umarım faydalı olacaktır size de.
İlk malzemeyle başlayalım o zaman.
Evet, ilk temel malzememiz bir sırt çantası. E, yani arabayla kamp yerine gidiyor da olabilirsiniz ama ben hani daha kişisel e, mesela bir otobüsle bir ya da işte başka bir e, araç vasıtasıyla gidip orada e, tatil yapıyormuşçasına bir çanta hazırlamak istedim. E, dolayısıyla bir sırt çantası seçtim. Onun dışında bavul gibi, spor çantası gibi bir şey de seçebilirdiniz. E, sırt çantasını kendi ekipmanlarımın sığacağı büyüklükte bir sırt çantası olmasına özen gösterdim. E, sırt çantalarının genelde zaten kodları içindeki hacmiyle beraber anılır. E, mesela bu forclaz elli diyor. Yani bu demektir ki elli litrelik bir hacmi var. E, elli veya altmış litre genelde idealdir. E, daha düşüğü biraz daha profesyonellik ister. Daha büyüğü de fazla e, ağır olur. Sizi külfet getirir.
Hı hı.
E, kendi ihtiyaçlarınızı do-, e, doğrultusunda e, bu hacmi kendiniz tespit edebilirsiniz.
Belki çadır ve uyku tulumu dışarı takıldığı noktada birazcık daha küçülebilir çanta.
Evet evet yani çantaların yanlarında, üstlerinde, altlarında bazen e, bağlantı yerleri oluyor.
Hı hı.
E, uyku tulumu, mat gibi şeyleri oraya bağlayıp çanta iç hacminden tasarruf edebiliyorsunuz. E, böylece daha küçük bir çantayla daha rahat bir kamp yapabilirsiniz.
E, şimdi en temel e, ekipmanımız aslında sırt çantası.
Ya arabayla gidilme, yani gidilse bile, hani gidilmese dedik ama arabayla gidilse bile e, yine de böyle her şeyin derli toplu bir arada olması, çadırın içine icabını al-, almanız çok önemli. Bazen uzun yol yürüyorsunuz mesela arabadan çadır yapacağınız alanı. O noktada böyle hepsi bir arada daha kompakt halde oluyor.
Evet evet. Çantanın özelliklerine çok girmeyeceğim. Bunun e, ergonomisi ve rahatlığı da çok önemli. O apayrı bir konu.
Hı hı.
En temel malzememiz sırt çantası. Diğer temel malzememiz çadırımız, barınağımız aslında bir nevi.
Çadırımız.
E, bu iki kişilik bir çadır. E, Decathlon'da almıştım ama biz aslında e, iki kişi çok konforlu kullanamadığımızı <laughs> belirtmeliyim.
Evet çünkü <laughs>
Onun dışında o yüzden başka bir çadır daha aldık.
evet, tentesi çok aşağıda, yani tavanı çok aşağıda olduğu için mesela oturarak bile giyinemiyorsunuz. Öyle bir sıkıntısı var bu çadırın.
Evet, ama ben gayet memnunum. Tek kişilik kamplara gittiğim zaman e, bunu kullanıyorum.
Hı hı.
E, bu ikinci temel e, ekipmanımız. Hatta bir yandan çantanın içine koymaya başlayalım diyorum ama sıralama bu şekilde olmayacağı için diğer iki ekipmana da girmek isterim kısaca.
Evet. Hı hı. Ben de yavaştan çantayı açayım.
Bu da uyku sistemi. Uyku sistemi e, aslında iki parçadan oluşuyor. Bir uyku tulumu, bir de mat. E, sizin yer ile aranızdaki mesafeyi ve izolasyonu sağlayacak olan mat. E, yani aslında ikisi de önemli. Hani biri olmasa biriyle idare edebilir miyim diye düşünebilirsiniz ama e, çok tavsiye etmem. E, bu küçük bir uyku tulumu aslında. E, uyku tulumlarının da temel e, konfor sıcaklıkları olur.
Hı hı.
Onlara dikkat etmeniz gerekir. E, mesela bu on beş derece konfor, yani tam yazlık aslında ki e, yazın bile akşamları e, çok soğuk olabilir.
Hı hı. Evet.
O yüzden daha e, konfor derecesi beş belki on derece olan e, uyku tulumlarını tercih edebilirsiniz, benim tavsiyem.
Ayaz oluyor bazen.
Uyku sistemimiz ve çadır. E, bu ve e, çanta, uyku sistemi ve çadır temel üç e, malzemedir.
Olmazsa olmaz.
Evet evet, bu e, pek çok kamp için geçerlidir.
Hı hı.
E, bunları çantamıza yerleştirmeye başlayalım.
Hı hı.
E, çantayı yerleştirirken de e, hafif olanları dışa doğru, ağır olanları orta ve içe doğru yerleştirmeye özen gösteriyoruz. Çünkü e, sırtımıza binecek yükü bu şekilde dengeleyebiliyoruz. Şu an şu şekilde başladık yüklemeye.
Burada çok farklı uyku tulumu ve çok farklı matlar var. Biz mesela Atlas'ta çadır, çadır kamp, çadıra, Atlas'ta kamp yapacağımız için konuşamamak. Atlas'ta kamp yapacağımız için iki kişilik bir büyükçe bir mat aldık şişirilebilen ve ona göre onun üzerine e, özel yine Decathlon'da e, iki kişilik bir aslında uyku tulumu aldık.
Hı hı.
E, çok daha hani rahat oldu, konforlu oldu işte Atlas'ı aramıza aldığımız için. Ama e, gideceğiniz kişi sayısı, tek başınıza mı kamp yapacaksınız, kalabalık mı yapacaksınız? O noktada tabii ki tüm bu ekipmanlar değişkenlik gösteriyor.
Evet, bu e, tek kişilik kamp için bu arada. Mesela iki kişi gidecek olsak Nihan'la çadırı birimiz taşıyacağız. Belki uyku sistemini e, diğer kişi taşıyacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu e, alet, e, ekipman paylaşma işlemi de aslında çok faydalı bir yöntem.
Hı hı.
E, bu şekilde daha ideal yük oranına ve e, fayda sağlayabiliriz taşıdığımız ürünlerle ilgili.
Hı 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 hı.
Bunlar temel ürünlerdi. E, tabii ki yanımızda taşıyacağımız yedek kıyafet şeyimiz olacak, çantamız olacak. Bu ve e, bunları çantayla taşımak zorunda değilsiniz aslında ama daha organize ve düzenli oluyor. Aynı zamanda e, ıslanmaya karşı biraz daha koruma sağlıyor. Yani sırt çantası yüz, e, çok su geçirmez bir malzemeden yapılmış olmayabilir. Ya da e, o kadar çok yağmur yağar ki bunun sınırlarını aşabilir, fermuar aralarından vesaire girebilir.
Hı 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 hı.
E, bu biraz daha giysilerimizin kuru kalmasını sağlayabilir. Aynı zamanda ben çok düzenli buluyorum bu şekilde e, taşımayı. E, bunun içinde bir adet çorap, bir çift çorap, e, bir adet çamaşır, e, bir adet eşofman altı, bir adet tişört, e, deniz şortu ve e, havlu var, plaj havlusu var.
Hı hı. Hı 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 hı.
Yani çok temel bir şey olarak dedim. Hatta biraz daha yer var. Birkaç e, şey daha alabilirim.
Tişört belki daha alınabilir.
Evet, birkaç giysi daha alabilirim.
Biz bunların çok faydasını görmüştük. Bisiklet turu yaptığımızda bunlara koyduk. Her birimiz bir poşete yerleştirmiştik kıyafetleri ve Yalçın çok rahat taşımıştı onları tur sırasında.
Evet. Diğer bir ekipmanımız, şöyle yapalım istersen. Ee, bu aslında iki kit. Ee, bir hijyen kiti ve ilk yardım kitini birleştirdim ben burada.
Evet.
Hijyen kiti olmazsa olmaz. İlk yardım kiti de mutlaka bulundurmamız gereken önemli bir şey.
Hı hı.
İçine e, kullandığımız düzenli bir ilaç varsa onu mutlaka koymalıyız.
Hı hı.
E, belki ishale karşı, belki e, Nurofen gibi hani üşütmeye karşı, evet evet parasetamollü bir ilaç koyabiliriz.
Ateş düşürücü, ağrı kesici, evet.
E, alerjiniz varsa böcek sokmalarına karşı mesela mutlaka anti alerjen bir e, ilaç koymanız gerekiyor.
Hı hı.
Anti e, histaminik, evet.
Histaminik.
E, İlk yardımda olmazsa olmazlarımızdandır. Hijyen kitimiz de tabii ki ilk yardım kiti kadar önemli. İşte diş fırçamız, e, şampuan, duş jeli, diş fırçası, diş macunu, e, sabunumuz. Biz bu sabunu kullanmayı tercih ediyoruz. Bu doğada bozunur bir sabun bu arada.
Evet.
Güneş kremi.
Zaten bir gecelik, ilk gecelik kampa gidiyorsak ve deniz kampıysa öyle bir şampuanla saçımızı yıkayıp, yani hiçbir tesisin olmadığı noktada zaten onları kullanmıyoruz doğaya zarar vermemek adına.
Hı hı.
Onun dışında sadece elimizi yıkamak için bu özel sabunu kullanıyoruz.
Evet. Hı hı. Ve e, kuru ve ıslak mendil. Mutlaka taşımamız gereken önemli şeyler. Ben küçük bir ayna koymayı da tercih ediyorum. Aynı zamanda bir e, tırnak makası da mevcut bu kitin içinde. Bunu da şöyle bir yere koyabiliriz.
Muhtemelen önümüzdeki haftalarda e, birazcık daha detaylı olarak mesela birkaç tane uyku tulumunu farklı sıcaklıklar için inceleyebiliriz.
Evet.
Farklı belki matları ve çadırımızı da gösterebiliriz. Böyle bir inceleme videosu da gelebilir.
Evet. Şimdi biraz daha opsiyonel e, ekipmanlara geldik.
Hı hı.
Hani yemeğinizi e, daha farklı bir şekilde karşılayabilirsiniz. Belki yakınınızda bir restoran vardır.
Hı hı.
E, ya da işte ne bileyim e, mangal yapacaksınızdır. Ya da ne bileyim arkadaşlarınızla beraber gideceksinizdir. Bir arkadaşınız halledecektir o yemek işini falan. E, bu biraz daha e, opsiyonel kalıyor o yüzden.
Hı hı.
Bu yemek kiti.
Hı hı.
E, içinde bir tencere, tava e, ve şey ocak.
Sürprizli.
Evet, içinde gaz tüpü de var.
<laughs>
Ocak da bulunuyor. E, bununla noodle, makarna, pilav, e, bulgur vesaire pişirebilirsiniz. Tavasında da yumurta kırabilirsiniz.
Sabahları. Evet.
E, bu da böyle bir kit. Bunu da içine yerleştirelim.
Ya, genelde çadır yapar, yani çadır, daha doğrusu genelde kamp yaparken aslında bunu, e, mangal yakıyoruz ve ızgara yapmayı tercih ediyoruz ama özellikle ertesi gün sabah kahvaltıda genelde bu tencere tavaları kullanıyoruz.
Bunu biraz daha ortaya koyalım. Aynen. E, yine yemek kitine e, yakın bir kit.
Hı hı.
Bu da yemek yeme kiti. <laughs> Adı böyle olmasın ama. Bu da e, yine yemeklerimizi yiyebilmek için tabak, bardak ve e, sporklarımızı, yani çatal, bıçağımızı, çatalımızı, kaşığımızı barındırıyor.
Hı hı.
Bunu da kullanabilirsiniz.
Ya, kullanan da kullanılabilir aslında ama
Tabii tabii. Ya belki hiç buna ihtiyacınız olmaz. Ekmek arası yapacaksınızdır.
evet.
E, yani bunlar biraz daha opsiyonel.
Hı hı.
Bunu da üst tarafa doğru koyabiliriz. Dilerseniz şu çantanın üst tarafını kapatalım.
Burayı kapatalım artık.
Aynen. Gelelim ee, yine önemli bir parçaya. Üstümüze biraz kalınca bir giysi almamızda fayda var. Bu daha küçük bir mont olabilir, e, yağmurluk olabilir.
Hı hı.
Ben böyle bir kapşonlu almayı tercih ediyorum.
Bence çorap seçiminde de yaz kış bence kalın bir çorap.
Bunu da çantamızın. Evet, ya bu arada bu yazlık bir kit.
<laughs> Evet.
Ee, şu an için düşünüyorum çünkü.
Hı hı.
Ee, kışlık için çok daha farklı ekipmanlara ihtiyacımız olacak.
Hı hı.
Bu da çantanın üst tarafına yerleştirebiliriz.
Biz bir Mayıs kampında o kadar çok üşümüştük ki, e, oturduğumuz sandalyelerin altına <laughs> köz atmak zorunda kalmıştık ısınmak için.
Evet. Bu da bir çift terlik. Ayakkabıyla gidecek olduğumuzu düşünürsek, e, terlik, e, ortak alanlarda duş alırken vesaire plajda ihtiyacımız olacaktır.
Hı hı.
Bunu ben yan göze koymayı tercih ediyorum. Onu da böyle yerleştirelim. Ee, yine opsiyonel ama, e, çok seveceğiniz bir ekipman. Bir kamp sandalyesi.
Konfor için aslında.
<laughs> Evet. Bu boy, e, bulmak için çok uğraştık. E, bayağı da pahalıydı diğer modellerin yanında ama taşıma açısından inanılmaz kolay. E, ve küçük göründüğüne bakmayın, oldukça sağlam ve rahat.
Ve rahat.
E, bu da bir kamp sandalyesi. E, bunu da bir şekilde çantanın içine sıkıştırabiliriz.
Belki şu kenara.
Evet, oraya, orada boş bir yer var bence. Şuraya koyabiliriz.
Evet, şuraya konabilir. Bir noktadan sonra. <laughs>
Evet. Çok önemli. Ee, çadır lambası. Bu en basit model. Sadece açıyor, açılıyor ve kapanıyor. Ee, bunun daha kademeli olanları vesaire de mevcut. Ama, e, bu gayet yeterli.
Hı hı.
Bu çadırınızda, çadırınızın içinde büyük olasılıkla bir, e, ha, ha, e, kanca oluyor.
Hı hı.
Ona asıp, e, çadırınızın içinde kendi ış-, ışık ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz.
Evet.
Bunu da çantamızın üst kısımlarından birine koyalım.
Yalçın yerleştirme ustası bu ekipmanları. <laughs> O ne derse onu yapıyorum.
Evet, yine opsiyonel bir alet. Ee, hiç ihtiyacınız olmayabilir ama doğada kamp yapıyorsanız, e, odun ihtiyacınızı karşılamak için çok faydalı olacaktır. E, kuru dalları, e, kesip parçalamada, yakmaya hazır hale getirmede, e, böyle bir el testeresi taşıyabiliriz.
Hı hı.
Bunu da diğer yan gözüne yerleştirelim. Bir adet power bank, aynı zamanda da, e, ışık var.
Işığı.
Nasıldı bunun ışığı? Evet, böyle şu şekilde. E, bu da hem çok amaçlı hem power bank özelliği de çok iyi. E, on me-, me-, miliamper saatti galiba.
Galiba. Yani iki kere full şarj ediyor.
Evet. Şarj ediyor.
Bir de bir kısa daha şarj ediyor.
Aynen. E, buna da ihtiyacınız olacaktır mutlaka.
Bu güneş, e, enerjili bir modeldi aslında ama o kısım pek çalışmıyor.
Bunda enerjisi
Yine de çok iyi şarj ettiği için evet.
çok verimli sayılmaz. Evet ama, e, power bank olarak çok faydalı.
Ve ıvır zıvır kısmımıza geldik. Ee, bir adet çok amaçlı çakı. Geçen videoda tanıttığım çakılarımdan biri.
Hı hı.
Ee, ateş yakmak için çakmak ee, ve çıra.
Hı hı.
Bu çıralı bir kibrit ateş yakmak için.
Hı hı.
Yani ihtiyacınız olabilir bazen. Bir miktar e, ip, e, yine hep yanımda bulundurduğum mendil, el sabunu ve ufak bir ışık.
Hı hı.
E, bu arada kafa lambası bu çantaya koymadım ama çok işinize yarayacak bir ekipmandır. E, mesela karanlıkta gittiğinizi düşünün kamp yerine. Çadır kurarken iki elinize de ihtiyacınız olacak. E, gördüğünüz yeri aydınlatma konusunda size çok yardımcı olacaktır.
Hı hı.
Veya gece tuvalete gittiğinizi düşünün. E, yine in-, inanılmaz derecede önemli bir ekipman kendisi. Bunları peki nereye koyacağız diye düşüneceksiniz. Bunları da çantanın şu kemer kısmında bir çanta var. Oraya yerleştireceğim.
Ve yer kaldı aslında şu an. <laughs>
Çantada evet hala yer olması şaşırtıcı.
Ya bu arada mesela şey koymadık bu çantaya. Yani direkt mat koyduk. Yani çadırın altına normalde biz bir örtü de seriyoruz.
Evet.
Ne deniyordu ona?
Evet. Çadır alt örtüsü.
Evet, bir adı yokmuş özel.
Evet, <laughs> yani özel bir adı yok.
<laughs> E, ama şey hani çadırınıza zarar vermesin ya da matınıza zarar vermesin diye bence bayağı önemli bir ekipman aslında.
Ee, evet, e, onun farklı alternatifleri de var aslında.
Hı hı.
E, çöp torbası koymayı tercih ediyorum ben mesela bazen. E, büyükçe en büyük boy jumbo çöp torbasından iki adet serdiğim zaman, e, altından asla nem almıyor.
Hı hı.
Gerçi çadırların çoğu alttan, e, su geçirmeyen özellikte ama, e, yine de, e, çadırın ömrünü, e, uzatmak açısından altına bir şey sermek çok faydalı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yine çok yağmurlu bir günde altına ben, e, bu mayler, e, şeyler oluyor, örtüler oluyor, onlardan sermiştim.
Hı hı.
E, çok faydasını görüyorum. Onu da, e, bir kenara not edebilirsiniz.
Hı hı.
Aynı zamanda izolasyonu da arttırıyor.
Evet.
E, hem de çadırın ömrü açısından önemli bir, e, ekipman olarak düşünebiliriz. Evet, bu çadırımız, e, bu, <laughs> pardon, bu, e, e, toplam kamp ekipmanımız.
<laughs> İçine giriyorsun.
Evet, yani buna, e, opsiyon olarak kendi tercihinize göre birkaç şey daha ekleyebilirsiniz.
Hı hı.
E, bu çok, yani temelin biraz üstü bir, e, çanta oldu.
Hı hı. Tabii ekstra aslında boşluklar var dedik ama mesela tek başınıza, evet, bir de tek başınıza gidiyorsunuz ve doğada kamp yapacaksınız.
İlla dolacaktır onlar.
Muhtemelen yiyecek içecek, belki konserve ihtiyacınız falan olacak.
Evet.
Onları da işte farklı gözlerine.
Su mutlaka taşıyacaksınız.
Evet.
Ee, onun dışında birkaç parça daha giysi ihtiyacınız olabilir.
Hı hı.
Ee, tabii ki paranızı, kimliğinizi vesaire yanınızda tutacaksınız. Kitap taşımak isteyebilirsiniz yanınızda.
E, bunlar size kalmış ama e, en temel üç ekipmanımız çanta, uyku sistemi ve e, çadırdır.
Çadır.
Onun dışındaki şeyler opsiyon olarak sizin ihtiyaçlarınıza göre şekillenebilir.
Bu çantayı da yapınca bir gidesim geldi.
Gidesiniz geldi, evet.
<laughs> Ya bizim burada tabii koymadığımız ama götürdüğümüz işte masa olabilir. Bir e, tane daha matımız var. Aslında çadırın önüne koyuyoruz. Daha rahat işte çadıra toz toprak girmesin diye orada terliklerimizi falan çıkardığımız ama onlar çok böyle daha konforu arttıran, işte tamamen tercihinize kalmış e, malzemeler, ekipmanlar. Onlara o yüzden çok girmedik.
Evet.
Bence bayağı güzel bir set oldu.
Bunun yanında kamp kamp sandalyemiz de var. Yani fazla bile koyduk aslında bir açıdan düşününce.
Evet. Aynen öyle. Tabağımız falan var içinde.
Evet, evet.
Ee, kanalımıza lütfen abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ee, farklı sorularınız, farklı incelememizi istediğiniz şeyler varsa da lütfen yorumlara yazın. Seve seve anlatırız. Hoşça kalın.
O zaman ben gidiyorum.
<laughs>
Güle güle sana.
Kapıdan çıkıp gidiyormuşsun şu an mesela. Evet, yani şu korona olmasaydı muhtemelen biz çoktan bir kamp yapmıştık ama kısmet olmadı. Hoşça kal Yalçın.